Herkese merhaba. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda sizlerle genellikle bebek örgülerinde kullanılan bir örgü modeli göstereceğim. Bu örgü modeli özellikle yeni örgüye başlayan arkadaşlar için gayet basit ve pratik bir model. İstediğimiz kalınlıkta şiş ve ip kullanabiliyoruz. İstediğimiz ilmek sayısını yapabiliyoruz. Ee, şöyle arka tarafını da göstereyim. Burası arka tarafı. Düz ve ters örgü kullanacağız bu modelde. Modelimiz bu şekilde. Ee, şişimize ilmek sayımız, sayımızı istediğimiz kadar attıktan hemen sonra direkt olarak modelin yapılışına geçiyoruz. Şimdi ilk ilmeğimi boş aldım. İlk ilmeğimi boş aldıktan sonra ikinci ilmeğimi ters ördüm. Bir tane düz, bir tane ters. Aslında lastik örneği gibi ilk yaptığımız şey bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Örgümüzün ilk sırası bir düz, bir ters şeklinde. Bir düz, bir ters. Şimdi ilk sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Bir düz ve bir ters şeklinde. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu sıramızı böyle tamamlayacağız. Şimdi ilk sıramız bitti. İlk sıramızda ben son ilmeği düz olarak bitirdim. Arka tarafta işlemi buna göre yapacağım. Şimdi düzle bitirdim. Onun yanındaki de tersti. E, lastik örneğinde biliyorsunuz ön tarafta e, hangi hmm, ilmeği yaptıysak, yani ters yaptıysak arkada düz yapıyoruz. İşte ön tarafta düz yaptıysak arkada ters yapıyoruz. Bunda da aynı işlemi yapacağız. Şimdi düzle bittim. Düzün yanındaki düzle bittim. Düzün yanındaki ters ilmek. Arkada bunu düz ilmek yapacağım. Şimdi bir tane düz ördüm. İpim hep ön tarafta kalacak. Ters ilmekleri arka tarafta örmeden alacağım. Şöyle.
Düz ilmekleri öreceğim. Ters ilmekleri örmeden alacağım. Düzleri öreceğim. Ters ilmekleri ipim hep ön tarafta, örmeden alacağım. Bir daha yapalım. Düz ilmeği öreceğim. Ters ilmekleri örmeden alacağım. Bakın düzleri öreceğim. Ters ilmekleri örmeden alacağım. Arka sırada da bu işlemi yapacağız. Düzleri öreceğiz. Tersleri bu şekilde alacağız yalnız. Böyle değil, böyle. Bu sırayı da bu şekilde bitireceğiz. Sonra tekrar aynı işleme geçeceğiz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde. E, modelin yapımı dediğim gibi gayet basit. Özellikle örgüye yeni başlayan arkadaşlar için e, kolay bir model. Umarım sizler de denersiniz, beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.